Bugün sizlere bezelye yemeği yapacağız. Malzemelerimiz bir kilo bezelye, bir adet kuru soğan, beş yemek kaşığı domates rendesi, birer yemek kaşığı toz biber ve salça, üç yemek kaşığı sıvı yağ. Bezelyelerimizi yıkıyoruz. Tenceremize sıvı yağımızı alıyoruz. Soğanlarımızı da atıp kavuruyoruz. Pembeleştikten sonra salça ve toz biberimizi ekliyoruz. Domates rendemizi de ekliyoruz. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Çıkarıp yıkadığımız bezelyeleri tenceremize ilave ediyoruz. Yarım çay bardağı sıcak su ekliyoruz. Arada karıştırarak kırk dakika boyunca pişiriyoruz. Bir tatlı kaşığı tuzumuzu ilave ediyoruz. Üstünü basıncaya kadar su ilave ediyoruz. Bezelyeler pişince altını kapatıyoruz. Hepinize afiyet olsun. Abone olmayı unutmayın.